İzmir'de denize atan, Türkiye Cumhuriyeti'ni kurup Anıtkabir'de yatan Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarına borçluyuz. Ne güzel söylemiş şair. Dur yolcu, bilmeden gelip bastığım bu toprak bir devrim battığı yerdir. Eğil de kulak ver bu sessiz yığın bir vatan kalbinin attığı yerdir. Biz de diyoruz ki rengini şehitlerimin kanından almış ay yıldızlı al bayrağım. Sen gönderlerden inmeyeceksin. Senin gölgende doğduk, senin gölgende öleceğiz. Senin destanını okuduk, senin destanını yazacağız. Seni yere indirmeye çalışanların oyununu bozacağız. Ezan sesleri dinmeyecek. Şanlı bayrak inmeyecek. Bu vatan asla ve asla bölünmeyecek. Dünya bunu böyle bilecek. Evet Mete. Ay yıldızı, al bayrağımızı hep birlikte ayakta alkışlıyoruz. Evet, ay yıldızı, al bayrağımızı ayakta alkışlıyoruz.
Bizler adamların, Koca Yusufların, Kurtderelilerin, Kel Aliço'ların torunlarıyız. Bizler bu meydanlarda sabaha kadar güreş tutup at sırtında şehit düşen Akıncıların torunlarıyız. Ne mutlu bu meydanlarda güreş yapan Müslüman, münevver Türk gençliğine. Ne mutlu, ne mutlu Türk'üm diyene. Düşmanlar bilir ki yaşamaz bu vatan. Hileye, oyuna, ihanete, kahpeliğe gelmez bu vatan. Yüce Türk milletinin yüreğini kabartmasınlar. Kalleş P K K'ya, hain P K K'ya kalmaz bu vatan. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok ismihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Kutsaldır ay yıldız, istiklal Karşı vatanımıza göz dikenlere bırakmayız bir karış toprağımızı. Bizi, bizi sindirmeye çalışan tüm hainlere karşı bin yetmiş birde Alper